Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Şu an içinde bulunduğumuz zamanda oldukça değişik duygulardan geçiyoruz. Kayıp olmuşluk hislerimiz var. Kim şu an deli gibi hissediyor? Çoğu zaman karışık hissediyor. Çok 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 deli bir zamandan geçiyoruz. Hatta gerçekten ben deliriyor muyum Esra Hanım diye telefonlar alıyorum. Sadece değişik değil, gerçekten sürreal bir zamandan geçiyoruz. Eş zamanlılıklar, evrenin mesajları, evrenin bizimle konuşmaları inanılmaz arttı. Ve tüm insanlık bu zamana bakıp neler oluyor yahu diyor. Çok yakında evren okumaları ile ilgili bir seriye başlayacağız. Sizi çeşitli güzel insanlarla tanıştıracağım önümüzdeki dönemde. Eğer 70'lerde veya 80'lerde büyüdüyseniz, 80'lerde okula başladıysanız, o 20-30 yıllık jenerasyonda büyüdüyseniz, çoğunuzun anne babası zaten Pluto aslanlardır. Ve bu kuşak yüksek standartlara, yüksek hedeflere sahip çocuklar yetiştirmeye çalıştı. Çok güzel işler yapmak, çok para kazanmak, nasıl ev alırım, ne kadar iyi bir arabam olur, bunun için nasıl güzel, nasıl bir iş yapmam lazım gibi şartlanmışlıklarımız vardı. En büyük standartlar, en çok para, en güzel beden büyük motivasyonlardı. İçinde bulunduğumuz zamanda bunlar çalışmayacak. Ve geçtiğimiz birkaç ay içinde birlikte çalıştığım, danışmanlığı yaptığım, yoldaş olduğum kişilerde gördüğüm şey, hissettikleri acı her zaman çok yüksek bir standart olduğunu ve kendilerinin orada olmadığını görmeleriydi. Herhangi bir konuda. Ve bu standart onların olduğu yerden başka bir yerde. Sadece motivasyon da değil. Herkeste, her şey benim şu an olduğum yerden bambaşka bir şekilde olmalıydı hissi vardı. Bundan daha iyi olmalıyım. Bundan daha çok bilmeliydim. Kendiniz için belirlediğiniz yüksek bir standart vardı. Her şeyde en yüksek kalitede olmalıyım. En iyi beden benim olmalı. Bir numara olmalıyım. Tamamen sağlıklı olmalıyım. Hiç hastalığım olmamalı gibi çok yüksek bir sınırım var. Ve bunu çok eskiden öğrendim. Ben çok farklı olmalıyım hissi.
Her zaman çılgın bir karanlık hissetmeniz gerekiyor. Şu anda olduğunuz yerle ilgili kötü hissetmeniz gerekiyor ki büyüyesiniz. Geçen hafta içinde konuştuğum birkaç kişiye söylediklerimden biri standartlarınızı düşürmeniz gerekti. Standartlarımızı düşürüp bilincimizi yükseltmemiz gerekiyor. Yüksek frekansa geçmemiz gerekiyor. Çünkü biz yüksek frekansa geçtiğimizde biz hiçbir şey yapmadan evren zaten önümüzde açılıyor. Standardınız sizin nerede olduğunuzun bir yargılamasıdır sadece. Sizi güdüleyeceğini zannediyorsunuz ama aslında sadece bir yargıdır. Bu olduğu zaman bir utanç gölgesiyle karşılaşacaksınız. Şurada olmam gerekiyordu bu yaşta. Orada değilim, o zaman ben başarısızım. Hiçbir şeyi beceremiyorum. Yetersiz olduğumu hissetmem gerekiyor ki ilerleyeyim. Aslında şimdi benim standardımdır. Bunun da bir korkusu olabilir ki eğer şimdi benim standardımsa hiçbir şey yapıp gelişmeyebilirim. Aslında şimdi sizin için standart olmalıdır. Eğer sadece şu ansam hiç gelişmem paradigması vardır kafamızda. Ama ben size şimdi tam tersini söyleyeceğim. Eskiden bizi bir şey yapmamız için çalıştıran yöntem artık çalışmayacaktır. Eskiden bu standartlarımızı belirleyip çalışmak için gerekliydi. Artık bu çalışmayacak. Göreceksiniz. Ama siz şu an yeterli olduğunuz gerçeğini alabilirseniz korkunuz hiçbir şey yapmamaktır. Tembel olmak gerçekleştirememektir. Hiç kimseyi etkilemiyor olsam da yeterli olduğumu bilmek istiyorum. Herhangi bir şeyi düzeltmeye çalışmadan yeterli olduğumu bilmek istiyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum ama yine de bir şeyler oluyor. Bedenim telefonu bırakıp uyumak istiyor basitçe. Birisiyle mi buluşsam ama aslında bir kafede tek başıma yemek yemek istiyorum. Bunlar düşünmemeniz gerektiği size gösterilen düşünceler bile olabilir. Sadece yalnız olmak istiyorum. Belki de bunu öğrenmem gerek. Egosal bedeniniz sizin yeterli olmadığınızı söylüyor. Bir şey olmanız gerek diyor. Bunu o anda kalmayla değiştirin. Çünkü şu an sizi seviyor. Burada sevgiden başka bir şey duyamıyorum ben. Şu anın sevgisini almanız aslında stresli olmanızdan çok daha fazla güçlüdür. Şu an sizi seviyor. Evren sizi seviyor. Şu anın standardı ile kendinizi hizalayabiliyor musunuz?
Şimdi, şu an yeterli olduğun andır. Ne yapmam gerekiyor benim yerine? Ne yapmak istiyorum ben? Şu an siz sadece var olduğunuz için sizi sevmektedir. Bir şeyi değiştirmen gerekiyor demez size. An. Daha önce doldurmak istediğinizi bilmediğiniz konuları doldurur. Motivasyona değil, tam hissetmeye ihtiyacınız vardır. Geçmişte utançtan kaçmak için motivasyonu kullanmış olabilirsiniz. Ama siz bu anın geçmiş tüm anların bir toplamı olduğunu görebilirseniz, hiçbir şeyin değiştirilemeyeceğini anlayıp sadece o ana baktığınızı anladığınızda o an sizi tam olarak hissettirecektir. Bir tam, bir bütünlük hissettirecektir. O zaman her şeyin size gelmesi kolay olacaktır. Çünkü sizin tamlığınız sizinle birliktedir. Her şeyin şu an mükemmel olduğunu bilerek şu andaki tamlığı bulabilirsiniz. Her şey bütündür. Ve motivasyon böyle devam edecektir. Kendinizin dışında bir şey olmadığını düşünmenin sonucu sizden daha büyük olacaktır. Siz sadece kendi ekranınıza bakıyorsunuz. Daha önce hissetmeye alıştığınız şeyler daha fazla siz değilsiniz. Mesela uzun yıllar aynı karakteri oynamış bir aktör düşünün. Çok küçüklüğünden beri bir karakter oynuyorsa o karakterin alıştırdıklarına kendi olduğu kişiden daha fazla kendi gibi hissediyor olabilir. Yani eğer sizin dış dünyadaki karakteriniz motive oluyorsa gerçek sizle ilgili her şey bloke oluyor. Kim patron olsun istersiniz? Siz mi evrenin patronu olmak ve ona ne yapmasını istediğini söylemek istersiniz? Yoksa evrenin sizin için istediğine teslim olmak mı istersiniz? Ben şöyle bir iş istiyorum. Bunun motivasyonuna mı sahip olmak istersiniz? Benim için neyin uygun olduğunu bilmiyorum. Sen benim için ayarlarsın demek mi istersiniz? Kimin patron olduğunu unutuyoruz ve diyoruz ki lütfen hayatımın aşkını bana gönder. Şimdi sen ilahi planı sana hizmet eden mi yaptın?
Yaşam bana birçok şey söyleyecek. Benim motive olmama gerek yok. Sizin için ne sakladığını önemsemiyorsunuz. O Pandora'nın kutusunun içinde ne var göremiyorsunuz bile. Çünkü zihniniz kendi şartlanmışlıklarınızla dolu. Ve yaratıcı size sürekli oradan bedel ödetiyor. İlahi plan size sürekli oradan bedel ödetiyor. Sadece şu an bulunduğunuz yeri kabul ettiğinizde ne kadar çok şeyin değişeceğine inanamazsınız. Neler olduğunu anlayabilirseniz 2022 gerçekten sihirli bir yıl olacaktır. Kendinizi ilahi plana bırakın ve evrenin bedeninizden olmadığınız şeyleri çıkarmasına izin verin. Eğer rehberliğe ihtiyaç duyarsanız mail adresimi ve Instagram adresimi alttaki açıklamalara bırakacağım. Hepinizin patronun kim olduğunu görmenizi dilerim. Hoşça kalın.